Golfle aran var değil mi Hasan Baba?
Oynarım tabii.
Çünkü şey e, hem sanırım bu İstanbul'da golf, onlara golf kent mi deniyor, ne deniyor? Golf sahası mı?
Golf sahaları, golf kulüpleri, evet.
Bir de Ankara'da var sanırım. İki tane senin dahil olduğun var. Daha fazla var mı?
Bir kere şey adı ne? Bu, bu, buradaki iki tane vardı. Levent'te bir tane vardı.
Hı hı.
Esas İstanbul Golf Kulübü orasıydı. bin sekiz yüz yetmişten beri filan.
Hı. Şimdi buraya taşındı sanırım değil mi?
Orası, e, orasını Tayyip kapattı, aldı. Orada da size macera anlatayım. İstanbul Golf Kulübü hazine arazisi falan filan öyle bir şey. Fakat e, asker, bize vermişler. Asker arazinin bir parçası gibi. Ondan sonra e, bir gün Osman şey işte başında Mustafa e, başında koç, e, kulüp başkanı filan. O geldi, abi biz buradan çıkacağız anlaşılan dedi, bilmem ne dedi. İşte çıkı çıkalım başka yere gidelim bilmem ne yapalım. Niye çıkıyoruz lan dedim buradan bilmem ne, çıkalım işte dedi. Bir, bir şey dedi. İnşaat yapacaklarmış buraya askerler filan dedi.
Hı.
Peki dedim, ben bir araştırayım dedim. Kardeşim ne uğraştım biliyor musun? Ankara'daki evraklar, şunlar bunlar. Şimdi ilk oraya tasallut, yani orası bize verilsin diye şey Şükrü Naili Paşa. Şükrü Naili Paşa kim? İstanbul'u yabancılardan devralan komutan ve İstanbul bölgesi komutanı.
Hı.
Yani çok yetkili bir adam. Şükrü Naili Paşa Ankara yazıyor İsmet İnönü'ye. İsmet İnönü Başbakan. bin dokuz yüz yirmi sekiz filan. Diyor ki işte, işte askeriyenin ihtiyacı olan bu, bu arsanın bize verilmesi bilmem nesi şusu busu. Cevap gidiyor İsmet İnönü'nden. Hepsinin fotokopileri vardı. Ben de gittim kulübe teslim ettim. Çok enteresan cevap el yazısıyla. Niye? Daktilo gelmemiş daha Türkiye'ye.
Aa.
bin dokuz yüz yirmi, harf devrimi yeni bilmem ne filan. Diyor ki sporun mümtaz bir dalı olan golfün burada devamını öngörmekteyiz. Katiyen asker giremez diyor.
Hı.
Tamam mı? Bu böyle bir cevap yani. Başbakanlıktan o gidiyor. Ben inceliyorum da evrakları. Derken bin dokuz yüz elli altıda askeri bir daha bir tasallutta bulunuyor. Hatta girmeye kalkıyor içeriye filan. Bunun üzerine Bakanlar Kurulu kararı var. Yani Başbakan Adnan Menderes, bütün Fatin Rüştüler, şunlar bunlar hepsi imzalamışlar. Bakanlar Kurulu kararı yüz sene geçerli.
Hı.
bin dokuz yüz elli altıda verilmiş. Orada diyor ki bu arazi golf kulübü olarak kalacaktır. Bilmem ne şudur budur. Yani başkasının alması imkan yok o evraklarla. Fakat işte Mustafa abi yapma etme filan dedi. Onları ben ortalığa döktüm. Hatta bir arkadaşım var, o benden daha manyak. O gitti dava açtı, gitti asker mühürlemişti kapıları. Mühürleri söktü açtı. Polisle <laughs> beraber falan filan. Yani golf kulübü burası diye. O kadar geri gittik ama istemedi. Ben yaparım sağ filan dedi. Hala yapacak, o da riva.
Sen, sen Antalya'da da var mı yaptığın hani senin dahil olduğun?
Yok bir iş yapmadım. O, o krallık etmişimdir çok. O Fikret'in filan var golf sahaları.
Ha, ha.
Fikret Öztürk'ün filan.
Senin yaptığın bir İstanbul'da bir Ankara'da var o zaman sadece.
Golf sahası yapmak mı?
Hı hı.
Yapmadım ben golf sahası.
Aa, golf kentlerde evler nasıl?
Hiçbir şey yapmadım. Ha şöyle bir şey oldu.
Bu Kemer Country yapılacağı zaman onun işte e, Esat Edin diye bir arkadaşım vardı. Şeyci Edin'in oğlu falan. Çok varlıklı bir aileydi onlar da. Esad'ın babasını projeye ikna etmekten tut.
Hmm.
Ben ikna ettim Şeci'yi. Yapsın, etsin, şöyle güzel iş, böyle güzel iş. Villalar başka değerli olacak aradaki falan filan diye ikna ettik. Başlattık. Esad'ın ölümüne kadar. Ondan sonraki yani on beş sene belki daha fazla. Esad'ın devamlı müşaviri oldum.
Hmm.
Her zaman müşaviri oldum.
Ankara Golf Kent'te bir şeyin var mıydı?
Bu arada tabii çok çalıştım.
Ha, orada da işin var değil mi?
Tabii. Onda şey, adamın adını söyle, bu, bu şeyin, tur yapın sahibinin neyse, o benim dostumdu filandı. O beni çağırdı, araziyi almış Ankara'nın dışında işte filan böyle bir arazi. Güzeldi, fena da arazi değil. Yapılmış on tane filan villacık var, na tamam ma tamam filan. Golf sahası olacak, artı villalar olacak. Dedim ki, sonra dedi bana haklıymışsın diye. Dedim paranı evlere mevlere villalara harcama, golf sahasını bitir.
Hmm.
Ankara'da golf sahası yok. Ama Antalya golf sahası bakımından dünya çapında.
Aa, o kadar iyi.
Dünya çapında.
Sen şu an oynuyor musun?
Oynuyorum tabii. Antalya'ya çok zamandır gitmiyorum. Antalya'ya niye gitmiyorum? <laughs> Sana onu da söyleyeyim. Ya çok benim hayatım komik ya. Vallahi enteresan. İşte Fikret sahasını yaptı oradaki en güzel onun sahası. Fikret Öztürk yaptı filan. Ondan sonra bir, bir, bir gittik oraya, bir grup arkadaşla gittik filan. Beni çok sever o Fikret. Ondan sonra gittik. Ben işte oynadım geldim. Gel gel dedi bana, gittik. Beni aldı elimden. Golf kulübüne götürdü. O ayrı bina. O kulüp müdürünü falan çağırdı. Dedi ki bak dedi, bu Hasan Karabey'dir. Bu buranın dayısıdır. Buraya gelir, sahaya çıkar, restoranda yemek yer, ne yaparsa yapar, bundan para mara alınmaz dedi. Peki dediler. Oradan gittik şeye, otele. Çok lüks bir oteldir. Ve Türkiye'de gördüğüm belki en baba otelinden bir tanesi de, hepsini görmüş değilim ama. Ondan sonra dedi ki bu ilk müdürü çağırdı. Dedi bu dedi buranın dayısıdır. <laughs> Gelir karısı çocuğu mocuğu kalırlar, yer içerler, para mara vermezler dedi. O başla efendim, tamam peki. Ayrıldık. Döndük geldik geri. Hatta ondan sonra bir kere daha gittim. Gerçi bir gece mi kaldım ne? Şey, <clears throat> havaalanına minibüs gönderiyorlar. Söyledim gönderin diye. Çünkü kalabalık bir grup gidiyorduk. Minibüs geldi. on kişi falan. Minibüs geldi. Kapıda adam duruyor böyle. Burada <laughs> yazıyor dayı. <laughs> Onlar bir daha da gitmedim. Çünkü o hoştan ne, niye gideceğim, parası kalacağım bilmiyorum. Buradakiler bana yetiyor. Ama o sahalar, ben Miami'de de oynadım.
Ha, bize bunlardan bahset.
Ya Miami'de, bir de Miami'de yani dünya çapında bir sahada oynadım. Yani bir Tiger Woods'ların geldiği oynadığı, bilmem ne yaptığı, bütün turnuvaların olduğu yani çok prestijli ve üstelik de güzel bir sahada oynadım. Vallahi Antalya aşağı değil.
Ne güzel şey.
Katiyen.